Aa, başladık. Crewmate oldum kanka sen.
Ben masumum.
Ne?
Masumum masum.
Tamam. Bu arada katil biraz bir açmışsın ya. Katil 2 aç diğer ha.
Katil kim açmışım?
Katil 1 açmışsın. Katil 2 aç diğer hele. Bu çok basit oluyor.
Tamam.
Burada ne yapacağız? Ha bu şey.
Aa, öldüm.
Ya istersen söyle.
Turunculu katil. Turunculu.
Ben biliyorum ama diğerleri bilmesin. Şimdi. 1 1.
Bak oyuna başladığımız yer var ya.
Evet.
Pembeli gördü ha.
Heh. Turuncu olan şu.
Orange, orange.
Biliyorum.
Orange.
Nick name değil mi?
Orange yaz. Orange.
Ya
Orange. Ne? Orange. Benim arkadaşımı öldürdü yaz. İngilizcesini yaz yani.
Oran. Kanka o ah, Orange tamam. Şimdi ben arkada Orange is killer yazacağım abi ben öyle saçma sapan ya saçma sapan diyorum.
Fatih arıyor beni.
Fazla İngilizce bilmiyorum ki.
Bekle. Orange. Aa bak yazdığımı yaz. Aa sende gözükmüyor doğru ya. Turuncu ya oy ver direkt ya. Ha orange ha aynen o.
Ama fazla bir şey yazamadım ben İngilizce bilmiyorum fazla.
Isınmıyor.
Did you say anyone? Yani ben gözümle gördüm falan demeye çalışmış neyse. Hadi hadi hadi.
Hadi herkes o turuncuya oy versin ne olur. Oğlum ilk gün yes kazandınız.
Evet. Oradan çıkıyorum. İkili, ikili aç kanka.
Okay.
Neyse boş ver. Büyük hatalar yap.
Aa ne oldu lan?
Imposter yine bir yaptık ya. Kanka oyundan mı attı?
Oyun attı beni.
Tamam ben de çıkıyorum.
Galiba. O şimdi yani
<laughs> İroni. <laughs> Arkadaş.
imposterım. Imposter kahverengiden kaç.
Tamam. Imposter Muhammed arkadaşlar. Ben videodayım. Şu anda.
Allah.
Heh.
Bana neden söylemedin?
<laughs> Boş ver. Bak Miraç'la bir el oynadım. Ondan sonra annesi dedi ki git oğlum uyu falan dedi. Ondan sonra biraz bir el attık galiba şeyle Miraç'la. Ondan sonra seni çağırdım. Seninle konuştuk biraz. Dertlerini anlattın. Çözüldü der. Ay ben niye kırmızı butona basıyorsun Red? Ay ben
Burada şu açık maviyi ben öldürdüm.
Evet, açık mavi. Açık mavi. Evet. Gördü mü seni?
Kimse beni görmedi. Elektrikleri kesmiştim. Adam elektriği düzeltirken öldürdüm.
Ya herif gitmiş oyundan bak. Ford çıkmış oyundan. Bu arada kahverengi katil değil mi?
Kahverengi katil aynen.
Tamam. Sen de öylesin.
Brown ya. Brown.
Kanka ben skips veriyorum, sen de ver ya.
Brown kim?
Skips vote.
Cool gamer. Senin gamer'ını. Şu herkesi içleyeceğim ben. Sen de daha iyisin bunu içle.
Oğlum ben niye ben görev yapayım?
Sen gitmedin ki lan. Ben skip ederdim. Ben skip vermeseydim sen gidiyordun.
<laughs> Oğlum beni mi suçladılar şerefsizler?
Aynen.
Vay amına koyduklarım. Benden ne al?
Ben seni şimdi öldüreceğim.
Niye beni öldürüyorsun?
Şaka.
Beni öldürme, git başkalarını kes.
Şaka şaka gitti.
Hmm,
Elektrik.
MM'den korkmuyorum. Hmm,
Gökhan.
ha, söyle kanka.
Kimse gibi olmasın da bir an karşı sarıyı gördüm, tamam mı? Odayı direkt kilitledim, adamı öldürecektim. Bir an arkadan kırmızı geldi.
<laughs> Korktun mu? Kanka var da bu benimdeki bir tane çöp adam var ya, çöp adam. O çok çok önemli. Lan yürü. Üf, ayarlarda illa bu butonu büyüteceğiz.
Kırmızıyı ben öldürdüm bu arada.
Şöyle şu sansürü kapatıyoruz. Hentai. Obo kanka siz yardırmışsınız.
Brown as Brown'u. Ay sarıyı at. Sarıyı sarıyı.
Hı,
Yok.
İyi, kazandınız.
Abone. <laughs>
<laughs>
Gökhan sen bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sen nasıl o kadar fazla abone oldun?
Vallahi benim abonem o kadar olmasının sebebi ben 12 yaşındayım.
Abone kazandın.
Başladığım zaman o kadar.
12 yaşımdan beri video çekiyorum.
Kaç milyon var?
Bir 495 falandır. Normalde daha çok olması gerekiyordu. Ben bir iki ay ara verdiğim anlar olmuştu.
Gökhan sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Senin 400 abonen var. 400. Tam tamına 400. Videolarına 5 like alıyorsun. Ben bu işi anlamadım.
Bana ne abi, bak bunların insanların suçu, benim suçum değil. Videomu beğenmiyorlar.
Katil misin?
Değilim.
Katil misin?
Kremetim ben, kremet.
Ben admine gidiyorum.
Tamam. Abi oyuna ayrılmayın ya. Bok herifler. Katil olmuyorlar, oyuna ayrılıyorlar ya.
Neredesin şu an?
Şey, bir tane uçak gemisinin kabininde görev yapıyorum.
Uçak kabini ne? Neredesin diye sorduk ama.
<laughs> Ay söyledim ya.
Neredesin?
Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Çünkü reportladılar.
Herkesi kilitliyorum ben.
Ne?
Sen de kilitle. Herkesi döv. Dövme nasıl olduğunu biliyorsun galiba.
Bilmiyorum. Ben katil değilim.
Hayır ya. Chat açıyorsun, ondan sonra chat simgesinin altında bir tane tekme bir şey var. Ondan sonra oradan isimlere basıp kick yazısı var. Kick'e basıyorsun. Şey oluyor. Dövüyorsun adamı.
Niye dövüyorum? Dövdüm.
Döver.
Dövdüm kanka, ne oldu şimdi?
Dövmedin ki kimseyi.
Hiç bastım.
Bak bir tane isme basacaksın, ondan sonra keşke basacaksın.
İsme bastım işte. Bir dakika, seni döveyim.
Mesela
Seni dövdüm mü?
bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Adam katilse Allah
Aa, Red'i kanka, Red'i as, Red'i as, Red'i as. Gerizekalı. Yellow dedi, yellow çıkmadı, Red'i as. Gerizekalı.
şey kahverengi şöyle. Ay kahverengi diyorum, koyu yeşil.
Admin'de kart sokma görevi. Şöyle guard sokalım. Kabul oldu.
Gökhan gel buraya. Sana sokmam gereken bir şey yok.
Neredesin? Katil misin lan?
Hayır. Kameradan biri izliyor.
Birisi izlemiyor ki.
Biri izliyor, biri.
Gel. Lan. Lan. Lan.
Kamera odasındakileri öldürdü.
Yemin ediyorum.
Bu odadan çık öldürdü.
Arkadaşlar oyunuma bir şey oldu. Oyunuma bir şey oldu.
Oyun seni çık.
Hileli oyun.
Arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz da abi benim error verdi. Error derken oyun dondu bir arada, tamam mı? Ben de ne oldu falan.
Ulan oyundan çıktın zannettim. Çat diye bir başına sokacaksın. Katil misin?
Diyelim crewmate. Crewmate.
Ben kafeteryada görevim.
Umarım aynısı olmaz. Bu arada niye oyun dondu? Bir bilgin var mı?
Gökhan sen kullanıyorsun çünkü.
Eh.
Telefonu sen kullanıyorsun.
Yo yo, böyle dondu derken hiç hareket edemiyorum. Normalde böyle her şey hareket eder. Ben hareket edemedim işte.
Çarpıldın sen. İyi misin? 02 şeyini yapmışlar. 02'ye git ve sen oradaki şeyi yap. Ben de admin 43.
Ben yaptım onu.
Yallah cinler yallah. Kış kış cinler. Mor
Dahbecin çarpması.
katil olabilir.
Kırmızı kart olabilir. Kanka ceset gördüm ama raporlamıyorum.
Kim gördün?
Kırmızıyı görmüştüm. Ha, kırmızı diyorum. Bir tane ceset gördüm ama direkt geçtim oradan öylece.
Dur orada kim varsa hem mor. Purple yarar.
Purple mı?
Ben yine herkes dövüyorum.
Seni döveyim mi? Ama bakım ne olacak?
Beni dövdüğünde göremiyorum ben.
Acaba basılı mı tutacağız?
Purple killer.
Bu arada bu kit ne işe yarıyor harbi ya?
Ama
Ben hiçbir şey anlamadım.
bak 3 kez birisi dövülürse o kişi gidiyor. Anladın mı?
Yani o kişi dövülürse gidiyor mu yani?
Bak katil dedim. Ne sandın ya? Ne sandın ya? Gökhan.
Ha.
Beyazla dolaş. Beyazla. Beyazla şüpheli. Seni öldürürsem ben raporlarım ben.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Abi bir şey diyeceğim. Ohannes'le birlikte oynamayacağım fazla bu arada. Çünkü ne bileyim. Herif diyor ki sesim gelemiyor Gökhan. Gökhan böyle iki saattir diyor, ben de geliyorum diyor, sinirim bozuluyor.
<laughs> Sen takımdan da siniri bozuyorsun.
Beyazda dolaşıyorum bu arada. Stel öldür beni. Kill me. Şey diyor da adı neydi? Lemort diyor da kill me.
Varmış.
Kill me. Ben şey. Neyse. Bu arada katil gibi gözükmüyor ya.
Lan katil gibi gözükmüyor da ilk başta direkt soruyu soruyor. Ondan sonra kenarlarda bir yerde saklanıyor.
Neyse ben aşağıda şey olmam gerekiyor. Eğer böyle
Akşam oldu. Gökhan.
Kanım A artı pozitifmiş herhalde. Oo.
Gökhan.
Heh, söyle.
Gel yan yana dolaşacak.
Tamam.
Birisinin düşmanı yok.
Öldürürsen öldürebilirsin.
Ana öldürmemişler bunlar birbirlerini.
Kanka aslında burada bir kişi öldür ha. Bununla uğraşırken kimse konsantre olamıyor bunlar. Kanka orada bir kişi kesebilirsin. Katil sen eğer.
Ne?
Kanka onu biz düzelttik.
Ne sandın yavrum?
<laughs> Var ya tamam ne.
Lan bu ne ya?
Bu arada beyaz katil bence yani. Aynı görevleri yapmaya çalışıyor. Lan ne basıyorsunuz?
Aynen biraz. Dur lan, kahverengi hiç ortalıkta gözükmüyor değil mi?
Hı.
Aynen güzel tahmin ettim.
Wait the boy de.
Bak bir de iki tane şüphelendiğim birisi var. Turuncu değil. Turuncu benim yanında hiç öldürmedi. Sadece görevleri yaptı. Birazcık oyuna kasıyor sadece o kadar. Kesin nasıl kesin bu sefer.
Turuncunu yani bu bir şey diyeceğim de bu oyun nasıl kasabilir ki?
Bak şüphelendiğim bir kişi var. Kahverengi mi yok.
Kazandık.
Ha.
Aa, white katil. White katilmiş, tamam.
<laughs> Bak ben sana white katil demiştim, o yüzden onun yanında var.
Ama beni öldürmedi şerefsize bak ya.
Ne sandın yarra?
Neyse ben videoyu bitiriyorum burada ama oynamaya devam edelim.
Ya bir tane de var.
Bit.
Ben 5 saniye saydım ya.
Ha.
Adam inandı. Ben çıktıktan sonra başlattı biraz.
Başlat beni. Katil değilim.
Katilsin.
Değilim. <laughs>
Kim katil?
Bilmiyorum ki. Sensin.
Değil. Sen katil değil misin?
Vallahi değilim.
Tamam, videoyu durdur.
Niye durdurayım?
Kesersin buraları.
Ben kesemem. Ben montaj yapmıyorum. Ben montaj yapmayı bıraktım. Saçma sapan montajlar yapmayacağım. Öf,
Sadece çek.
şunu yapamadık. 2 saat uğraştım o.
Dur dur dur.
Tamam. Evet arkadaşlar, 2 saatlik bir maç aramasından sonra geri geldik.
İşte ya.
Katil değilim. Artık bundan sonra kanka yani katil olmak zor zaten.
Tamam, kapa kapa.
<laughs> Yani katil olmak için Lokman elinden geleni yaptı benim olmam için ama olmadı işte. Bundan zorlanıyorum. Şöyle.
İnşallah.
Olsana, olsana, olsana. Olmuyor. Gıcık gıcık şey.
Herkes döveceğim yine.
Arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Hiç gene dövüyormuş sanki. Kanka bunu dövüyoruz da bu ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamıyorum.
Yok, tek seni dövmek istiyordum. Diğer.
Kick nedir abi? Kick dövüyorsun ya. Şimdi Simpop diye birisi var. En çok yok. Daddy Village Black o daha çok dövülmüş.
Gökhan.
Heh.
Bir odadan çıkıyorum, geleceğim.
Niye odadan çıkıyorsun ki?
Hatta bu çık odadan yine, çık çık.
Kanka niye?
Çık çık. Sorma.